Bugün sizlerle YouTube Studio uygulamasında kullanan varsa arkadaşlar, yorumu kapalı bir videonuzun yorumlarını nasıl açarsınız onu göstereceğim. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar buradan. YouTube Studio yazıyoruz. Sonra yükleye basıyoruz. Yükleyince ben devam ettireceğimiz. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Ben bunu belki bir saattir bekliyorum. Hatta soda bile içtim ben, Beypazarı sodamı. Pardon, bu başkasının hesabı çaldım. Kuzenimin hesabını çaldım arkadaşlar. Ama bilmiyor. Arkadaşlar, başka hesaptan yapacaksanız mesela bunda hiç video yok. Buna şuradan şöyle K'ya basıyoruz. Buna basıyoruz. Hesapları zaten açıyor. Benim kendi hesabıma giriyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mesela bunun yorumları kapalı mesela bu videomun. Hemen şuradaki kalem işaretine tıklıyorum arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz gibi. Tıklıyorum arkadaşlar. Ondan sonra buradan <clears throat> kategori, diğer seçeneklerden kategori, yorumlar ve daha fazlasına tıklıyorum. Buradan yorumlara tıklıyorum. Tüm yorumlara izin vere tıklıyorum arkadaşlar. Zaten şu anda olmuştur. Mesela tüm yorumlara izin ver. Kaydete bastığımız anda kendisi zaten kaydediyor. Gördüğünüz gibi şu anda açıldı. Hatta gelin gösterelim size. YouTube.
Geçen araç.
Bakın. Girelim. Video dursun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Video yorumları açılmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bu kanalımıza abone olun.